Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Plat Diamond Elo arasında Jungle'da kelebek fikriyle tek atmak için ormana inmiş bulunmaktayız. Efendim öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz umarım dedikten sonra bugün solo queue'da solo queue'yuz. Aha. Ama Discord'dan e, Don Emilio Gaviro Escobar and benim biriciğim bebeğime ekran verdim. Onlar da bir yandan bizi yorumlayabilir maçı. Öyle bir video olacak. Bakalım nasıl bir şey olacak. Eğer videodan da berhudar olursanız, ne bileyim hoşunuza gider, beğenirsiniz. Bunları beğeni de abone de işte görmek isteriz. Yorumlarınızı yorumlar kısmında görmek isteriz. E tabi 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 tabi. Şimdi kelebek fikri bizim için e, sanatımızı icra edebileceğimiz bir çar. O ne? Ivern yengi geldi abi. Bir seviye. Blue'mu çalmış. Bir şey diyeceğim, benim Blue'yu dızlamış.
Hemen karşı ormana baskın yapmadık mı peki?
Bir şey diyeceğim. O, o bayağı bir sıkıntı. Evet evet.
Kaptan belki yanında olmayabilirim ama kalbim senin yanında ya.
Hı hı. Allah razı olsun.
Sen, ben sana bu oyunu kazandıracağım. <laughs>
O değil, ben ne diyeceğim bakacağız ona. Aha dur, şunu çalayım. Bunu işaretlemiş. Bunu çalarsam iyi olur.
Aynen. Oh çarpımızı attık temizinden.
Aha.
Ah. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Ne yapıyorsun lan burada?
No, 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 no.
Hayır.
<clears throat>
İşte şu çok tilt edici var ya, adam ölmüyor ya.
Adam bir şey diyeyim mi? Çok iyi baitledi ya. Adam tertemiz bizi baiting yaptı.
Neyse en azından davığını çaldık. Davığını.
Enayi tarzı mı bu diyor. Göstereceğim ben sana. Bu kurtul...
Sen ne yapacaksın biliyor musun? Bu yazıyı kapağa koyacaksın. O sonunda pişman olacak bunu söylediğine.
Ey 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 ey.
Oh. Yalnız Cansu da biraz gergin.
Aynen öyle, aynen öyle. Gergin tabi. Sonuçta beni dövdü çocuk. Çocuk iyi baiting yaptı ama fark ettiniz mi onu?
Ben fark ettim de. Ölseydi güzel olurdu.
Ya abi biraz da şans da yaver gitmesi gerekiyor böyle şeylerde.
Allah Allah, bottan ölüm sesleri geliyor.
Allah Allah. Twitch'te oyunu taşırım falan filan diyordu değil mi? Çok şaşırtıcı. Nasıl olur ya? Biz de ekmek gibi öldüğümüze göre en azından onun şeyini çaldık ya. Tavuğunu, kurdunu, murdunu.
Davığını.
Şimdi Ivern'da flash olmaması iyi ama. Çünkü o çok mekanik bir şampiyon değil. Kaçma ihtimali çok düşük.
Mideyine baskın attı o.
Oo. otuz.
Oh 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 üç kişi.
Oo, bir de orada üç kişi gangbang atılmış. Çocuğun ağzına sıçılmış.
O kara hasat ne güzel duruyor öyle değil mi?
Şöyle bir kara hasat alalım bari. Abi sen beş olmuşsun.
Oh oh. Ey maşallah. Ey. Nasıl, iyi mi böyle?
Harbiden.
<laughs> Allah, Ivern iyi galiba böyle ha? Nasıl diye? Flash'ı bile duruyor lan Viktor'un.
Aa, bak adam her yerde. Bak şu bir anda top lane'de şu an. Aatrox gördüğü halde. Aha.
Güzel. Kesti en azından. O da bir şey.
İyi be.
Abi Draven. Oo, oh oh. A P Twitch A D C'miz. Oh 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 oh. Maşallah maşallah. Biz de orman dönmeye çalışalım gariban tarzı.
Bir şey sorabilir miyim? Ben her zaman bir şey merak etmişimdir.
İyi ya ya ya.
Evet.
Twitch şampiyonuyla Twitch uygulamasının bir bağlantısı var mı?
Yok.
Evet.
Okey.
O kadar. Ben bu canla buraya gitsem.
Oldu o zaman ya. Twitch kill aldı. İkinci killini de alıyor.
Oo, kesmedi.
Bu.
Güzel. Ben şurada biraz X P böleyim çaktırmadan. Abi yapmam lazım yani şu an.
Biliyorum biliyorum.
Levelde geri düştük. Acız yani.
Eline sağlık Vic.
Devlet bize bakmıyor. <laughs> Şimdi ee, Ivern'da güzel yüz elli gold var ekstra. Bizim çocuğun neyi var? Ultisi yok. Flash'ı var mı? Var. Ignite'ı var. Oğlum Viktor'a Ignite alan var. Aa burada.
Agresif Viktor'lu adamım.
Benim red'e mi geliyor?
Aha. Flash'ı yok. Direkt üstüne attı.
Flash'ı yok bunun.
Ana.
Yakala bunu, yakala. Gel buraya gel.
Çok güzel. Sen de gel.
Buna mı girelim? Buna girelim.
Exhaust'taydı o.
Ben direkt girdim bilerek. Hook atarsa gol olabilir. Oy!
Uf. Ense kökünden yakaladı onu.
Oğlum. Oğlum oyun sesleri bozuldu lan.
Ha.
Ah!
Kaç. Dualarla yaşıyoruz ya.
Kardeşim dualarla yaşadık. Beddualarla ölelim yani. Beni Bard burada kıstırmaya çalışır mı diye düşünüyorum.
O hook nasıl tutuyor la demiş ya. Enayi tarzı tutuyor de.
Ya onu da kapağa koyalım.
Arkadaşlar kolay gelsin. Girdim mi gerçekten? Burada.
Yok artık.
Salalım mı?
Bu.
Salıyor mu madem?
Yoksa Thresh sporunu yapacak mı? Onun canı bayağı azalmıştır ya şu an hayvanın. Herhalde.
Bana da öyle geliyor aslında da. Ya şuradan altı olsam.
Niye salıyorsun? Gidip
Uf. Ben biliyordum.
Oy.
Ben biliyordum ya kaptan.
Oy.
Ben biliyorum ya.
Aa!
A
Önemli değil, önemli değil.
Kardeşim. <laughs> Enayi tarzı.
Bak kaptan ben sana ne dedim?
Ye ye.
Bak kaptan ben sana ne dedim? O oyunda olmasam bile ben sana bu oyunu kazandıracağım. Evet.
Ay bir şey değil mi?
Bak şu odadan
Nasıl ku- Şu an nasıl kuduruyor biliyor musun böyle? Ay ben. <laughs>
Oo ya.
O ya. Tepelerine ineceğim. Öyle öyle Kha'zix'in birebir aynısı. Ben seslendiriyorum arkadaşlar bu çarı.
At yalanını s**min ananı. Namık Kemal.
Kelebek fikri her yerde. Ondine. Şunu da hemen alayım ben ya. Bundan sonra yedi olma ihtimalimiz bir tık mevcut. Güzel bizim Aatrox. Oha. Güzel değil. Bayağı yok etmiş. Shaco'yu nerfledilerdi zaten ya taretini. Ivern nerede acaba ya? Ben aslında şuraya girsem.
Karşı Shaco top lane pink board ya.
Pinkford tarzı mı diyorsun?
Aynen.
Hacı emmi ben şunu bir dızlayayım hemen serisinden. Ama.
Oy onu da kesti.
Ama ben basıldım burada.
Gerçeği mi o? Ha, gerçeğiymiş.
Hop.
Doca bak.
Oğlum tamam lan. Sen bir çok gerginsin ha.
O, o gergin şu an kaptan o.
Çarpayım da görürsün. <laughs> Bak. Gel yürü.
Oha ne ara gittin oraya?
Oğlum harbi ne yaptın? T P mi attın lan?
Bard da gergin. Lan bu oyunda herkes gergin.
Thresh iyi oynuyor herhalde. Geliyorum. Geliyorum şuraya doğru. Kuku pupu bekle. Devam etseydi şuradan. Bence burada ward var ya. Bakalım.
Ama oraya taramıştın sen.
Ya.
Ha orada var.
Yeni atmışlar ya.
Of.
Öldün hacı, öldün öldün. Oradan çıkış yok. Hookladı bence Thresh. Oy. Oğlum bir şey değil mi? Çocuk attığını yakalıyor ha.
Alamettin'i şimdi çeker miyim peki?
Çekersin.
Çekemem ya. Vision almış oraya. Direkt oraya koşacaklar. Şimdi bizimkilerin hepsi de base atıyor. Satış olur o. Ben şu Draktharr'ı bir bitireyim geleyim de ondan sonra rahatlarız baya. By the way.
Hem ulti hem Draktharr. Temiz.
Lan oğlum. Kurda da sinirlenmez. <laughs>
Kuruda da gerilme ya.
Benim de bu aralar acık boğazım acıyor gibi. Hemen Daylot yapıştırıyorum ya. Victor'a bak lan. Oğlum. Lan gece altıda falan mı oynasak bu oyunu hep ya? <laughs> Allah Allah. Biz akşam oynadık Escobar'la. Hiç böyle maçlar yoktu yani.
Kaptan oyunda ben vardım herhalde.
Escobar artık almıyoruz ya.
Eyvallah. Eyvallah.
Ya iyi oynadığın için.
Ama ha.
Benim hatun ne yapıyor? Hiç sesi soluğu çıkmıyor.
O
Uyuyorum.
<laughs> Ya sabah altıda uyunur mu ya?
evet.
Kalkılır bu saatte. <laughs>
O zaman kanka biz e, çıkalım istiyorsan odadan. Sen uyu
Şimdi
Ne sen?
burada.
ben bu odadan çıkarsam eee, maç kötüye de gidebilir.
Evet, o yüzden çıkamazsın.
O yüzden çıkamıyorum.
Ya, yasak değil. Yasak değil.
Ee,
Bak.
<chuckles>
peki mesela ben çıksam?
Hiçbir şey olmaz.
Eyvallah kanka.
Ne oluyor orada? Adamın üstüne çökmüşler. Çok ezma jog.
Oh.
Kim var burada başka?
Oyun boyunca Ivern'ı keserim.
Vallahi var ya, ona zaten bir kinlendim.
La, o ilk başa yazdığını da kapağa da koyalım da.
Aynen öyle. Aynen öyle. Herkes yazdığının ceremesini çekecek arkadaşlar bu hayatta. Kanka o benim. Ha. Oto atakla da aldım ya bir de.
Söz uçar, yazı kalır çünkü.
Obo.
Of.
Evet.
Onu demese miydin Noah'ta bilemedim şimdi.
<chuckles>
Geldi.
Kesersin, kesersin.
Kaptan o yine ölmeye geldi ya, sıkıntı.
Sen onu teke tek de
Hayır. <laughs> Hadi bakalım.
Mati teke tek de alır mısın onu?
Şu.
Olur tabii.
O. Nereye kaçacaksın şimdi? Ağzına sıçtı. Oyun sonuna kadar Ivern'ı kesme challenge. Aa, o da dondu. Öldü bu.
İyi bari. Evet.
Bu Draven vardı, bu da neydi o ya? Bu Draven Draven diye bir çava var. Neydi bak hemen?
İlk defa bir Viktor'un güzel oynadığını görüyorum.
Çok görüntülenen bir şey değil zaten bu.
Kanka görmedin mi nasıl şey yaptılar onu? Bard geldi.
Adam bir de ha evet başta da iyi kampladılar ha.
Hmm.
Adam ona rağmen döndü oyuna. Ben de şunu her şeyini çalayım da aklı başına gelsin.
Ve başta ona gitmelerine rağmen hiçbir sana laf atmadı.
Çünkü atmaması gerekiyor. Mantıken normalde oyunun şeyinde zaten kitabında onların flame olmaması gerekiyor.
Ama at, ama insanlar atıyor.
İnsanlar garip düşünüyor ya bu oyunu. Bu oyuna farklı bakıyorlar. Şimdi mesela şimdi takım olarak üstünlük bizde ve Thresh bunu iyi değerlendiriyor. Normalde mesela iyi bir oyuncu olmasa Thresh bu üstünlüğü kullanamaz. Bu üstünlüğü etkiye çevirmek önemli. Etkiye tepki meselesi. Ben bu arada cooldown ayakkabısı çekeceğim. Uzak.
Peki tam olarak ne anlattın?
Ölüm.
Sen anladın mı ne anlattığını? Konuşamadım.
Ben ne anlattım ya? Ben unuttum onu. <laughs>
<chuckles>
Saat tabii sabahın altısı. Normal.
Kanka ayakta uyuyorum ha.
Ayakta mı duramıyorum? Bak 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 bak. Hele hele hele. Hele hele şunu şişko göbeğine bak bak.
Git teke, teke tek de alırsın. Teke tek de alırsın.
Teke tek gel lan. V S. Bu arkası var bunun.
Yok yok.
Evet abi. N T.
Aa, pa Panunu Smurf.
N T. Bir şey diyeceğim. Güzel düşündü. Arkaya bıraktı fıçıyı. Fıçının üstüne oturtacaktı beni. Biz de kelek değiliz ya. Arkadaşlar gösterdim mobese olarak.
Arkası varmış. Oradan şakoyu aldın çıktın.
Yok yok dur kutusu var.
Yok öyle öyle bir çıkış yok. Buraya kutu attı.
<chuckles>
Haberin olsun. Tamam. Kaptan güçlü de.
Şimdi o.
Girdin onu aldın çıktın.
Oy.
Oy.
Şimdi yapılır o. Lan deliğe girdim.
Şuradan git bakayım nereye gidiyor.
Hı.
Bilerek girmedim bu arada. Ölüme girmiş olabilirdim yani.
Ya ya.
Neyse hemen şunu bir dızlayalım.
Güzel. Kelebekler ölmez.
Ya şimdi mesela kha'zix çok kırılgan bir char olduğu için dikkatli oynamamız lazım o tarz pozisyonlarda.
Bu çarın adını biz chatle şey koyduk.
Hı.
Kelebek Fikri.
Tenhada affı yok.
Tamamdır oldu.
Yeah, yeah.
Ama beş ve beş gelirseniz kaçarım ayol.
<chuckles>
<laughs>
Aa.
Bir de şey kelebekler ben beklemem.
Ay vuramadım oto ata.
Ay ay ay.
Ay. Tenada affı olmuyordu harbiden. Bir dakika şöyle geçeyim.
Mesela orada yılan dışı olsaydı ölmüştü şu an kaptan.
<laughs> Bu da bizim gizli mimlerimizden.
Haberinde olsun. Twitch'te, yayınlarda.
Oha. Oha. Bir şey diyeceğim. Buraya Shaco gelmeyecek mi?
Ultine beş saniye. O seni görüyor mu?
Selamünaleyküm kardeşim. <laughs> Ben de buradaydım da. Fark ettim mi bilmiyorum ama. Bum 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 bum. Ya gideceğim şimdi de.
Buraya aha, Thresh geldi. <chuckles>
Kanka burası ölüm kokuyor.
Hadi önüne atladı çocuk.
Ben skill'i yemedim ya, orada biri yok diye düşündü galiba en azından.
Girdin Gragas'ı aldın çıktın hadi. Gir al.
Ben giremeden öldü o zaten. Öldü bu arada.
Gir al al.
Aa.
Ölmedi ölmedi.
Çıktı.
Aldın. O neydi?
Ah.
A, geldi geldi. Çık çık.
Geldi geldi adam geldi adam. Abo adam geldi.
Thresh'e nazar değdirdiniz ya.
Çık lan. Kın kın çık lan.
Aha.
Çıktı lan.
Oha.
Vallahi çıktı.
Manta bir şey diyeyim mi? Senin bir şey dediğin adam <laughs> hemen kurtuluyor.
<chuckles>
Şunu ben bir alamam ki süre yok. Hadi bak. Öyle bir vurayım dedim, canım sıkıldı. beş para bekleyeceğim. Sen onu yazarken beş para zaten geldi. Acem. Oo, hoş geldin kardeşim. Kızdırdık biraz galiba Alamet Bey, kusura bakmayın ya, kaldırıyoruz yerinizden sizi. Ben şu ya ben Tahsildaroğlu çıkmadan rahat edemiyorum ya. Onun parası da gelmedi.
Kaç gol kaldı? iki yüz mü? üç yüz mü?
Drake gitti galiba Drake'e.
Koş git onu da çaldın koş.
Ya skill'i
Daha var. Yetişirsin. Ultin de var.
skill'i geliştiremedim ama.
Flash da var. Önemli bu tür şeyler.
Şu an gelirse...
Geliştiriyorum.
Ha.
Kelebak.
Koş koş.
Kelebak etkisi. Şş, sıfırlanma lan, gel buraya.
Kaptan sen bu ejderi çal.
Ee?
Kile mi bakıyoruz yoksa kele mi bakıyoruz?
Tamam, ejder sizin zaten.
Kelebak etkisi. Kile bakıyorsun.
Hımm, kile bakıyoruz. Okay. Aldın çıktın. Draven.
Alamam şu an.
Falan şu an.
Ama çocuğun üstüne çiti çiti gangbang var. Şimdi al, şimdi bir şeyler yapılabilir.
Oy. Oha.
Kaptan double jump yaptı.
Ivern'ı aldın çıktın. O!
Ih, ih, ih.
Oy. Oy.
Yaptı yaptı sporunu yaptı.
Lan göremiyorum, göremiyorum.
Ölme.
Ay ay ya niye oraya girdin?
Aa. Ya niye oraya girdin? Oraya girmeyecektin işte.
Ya beni heyecanlandırdınız ya. Ben yoksa orada şık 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 şık.
Bir şey diyeceğim. Kha'zix nasıl double jump yapıyor? Kill alınca mı?
Evet de.
Evet.
Ay çocuk tarete öldü. Bir şey değil mi? Şu Tahsildarımız olsaydı. Bart güzel oynadı.
Kolay. Ha.
Bart beni orada stunladı ya. Hain Kostok.
Bizim kuralımız ne? Defansif item yok. Direkt pa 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 pa.
Aslında W de geliştirebilir. Ben, ben bu arada W geliştirerek oynamayı daha çok seviyorum. Kha'zix'te.
Şimdi bir şey geliştirince ne fark ediyor?
Skill güçleniyor işte.
Ne değişiyor mesela sen e, E geliştirdin ne oldu?
Hayatım. Kanatlarım büyüdü, görmüyor musun? Bak menzili. Ve kill aldığımda veya asist aldığımda E'm tekrar sıfırlanıyor. Onunla double jump yapıyoruz. Fıstık.
He.
Ya bir nevi Katarina gibi düşün. Kill alıyor, skill'leri e, resetleniyor.
Skill'i. Sadece skill'i.
Katarina'da öyle mi?
Evet.
Ha, boş versen.
E, boş ver kanka.
Çok, çok düşünme yani delir verirsin ben de bak.
<chuckles> Peki bu çirkin kostümle niye girdin?
Evet.
Abi o adam oradan çıkar gider.
Oy.
Güzel timings.
Abi ben oraya girerdim aslında, bir şey değil mi sana? Ay cana bak.
Ivern de var. Aa Ivern. Oy. Bu Thresh ne böyle ya?
Bak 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 yılana bak şimdi.
Aynen. Oo şurada. Şurada gidemedik bir. Oy. Ege Jump. Olmadı jump. Oldu.
Abi atlayamıyorum. Bir şeyler yiyip duruyor çar. Skill yiyip duruyorum ya.
Tamam tamam ölmedin ölmedin.
Bir göbek yiyorum, bir şey yiyorum. Ben orada flashlayacaktım en kötü. Of! Hmm! Falan böyle.
O iyiydi güzeldi.
Ya iyiydi zaten canım. Daha güzel olabilirdi. Bir kelebakın etkisi önemli. Çünkü benim adım kelebak etkisi.
Oy oy öldü. Hmm, dead.
Bum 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 bum. O kullanı bu arada ya.
Sinsi bir yılan gibi.
Nereden biliyorsun kaptan?
Katlanarak brom katlanarak. At feneri.
Aha. Ben Fero sen misin?
Fener yok.
Attı.
Kanka sen gerçek değilsin.
Nereden biliyorsun?
Nereden biliyorsun?
Tahmin.
Yani
Ben olsam gitmiştim. Ne?
Yani Shaco'nun zaten bütün olayı o. İnsanları kandırmak. Kandırıkçı. Bir nevi dolandırıcı diyelim.
şakacı.
Yani senin beni kandırdığın gibi. He?
Oo, keşke öyle demeseydin şu an.
Allah buraya.
Oha.
Öyle yok, öyle yok, öyle yok.
Oha. Ah, ay ben enayi demeyecektin.
Ne oldu lan? Enayi. <laughs>
<chuckles> Her şeyi diyecektin.
Öyle yok.
Bize enayi demeyecektin.
Biz öldük. Bindir. Oğlum ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Hayır basma ona. Arkadaşlar canım yok zaten. Neyin peşindesiniz?
Kaptan kaldı.
Tankla lan.
Mesela hı hı.
Al bunu, al bunu, al bunu. Koy cebe, koy cebe. Q'yla aynı anda. Tamam. Bir an bir an bir çaldıracak gibi oldum gibi. Şunu da alayım da.
O klon mu ya? Değilmiş lan. Kurtardı onu ya.
Değil kaptan.
At ya işte, bir de gerçi orada şeyi var onun ya. Taretleri falan vardı. Atlasam belki armut gibi ölebilirdim. Aa, son direk.
Çünkü neden? Çünkü neden klon değil biliyor musun kaptan?
Ee, nedenmiş?
Yanında yanında şey işareti vardı. E, meteor, meteor işareti. Şu büyücülük var ya, meteor. O var.
Yok, hepsinde oluyor. İkisinde de oluyor bildiğim kadarıyla. Önceden de o, önceden. Önceden e, buff'lar falan belli ediyordu. Artık öyle çok belli etmiyor. Yani çok, yani kendin bile anlayamıyorsun. Kendi takım arkadaşı bile anlayamıyor artık Shaco'nun şeyini.
O derece artık.
Evet, gerçekten öyle. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Ne, ne yapıyor o yine o?
Bu gitti. Ama bu kelebek boşuna mı atlıyor arkadaşlar? Bu kelebeğin bir faturası var. Bunu kim ödeyecek? Sen de çek şunu.
O da öldü.
Taret maret attı şuraya. Tahsildar aldıktan sonra şu kelebeği oynaması o kadar keyifli ki ya. İlk item mi alsam artık acaba?
Oh.
Yok.
Yok.
Hayır bir de şey. Lan bu ne? Fıçıya otur. Ne oluyor oğlum? Çok kızgın bizim takım. Ben şunu keseyim bari, ne yapayım? Oğlum atlayıp kesecektim onu ya.
Evet, F F'de geldi.
Çana basmayı unutmayın. <laughs> Victor eyvallah kardeşim, hatırlattığın iyi oldu. Şöyle bir hasar tablosunu bir gösterelim. Şimdi bu maçta kim hak etti sizce onları? Victor mu, Thresh mi?
Victor, ay Thresh. Thresh. Net Thresh.
Bence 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 Victor. Çünkü o kadar geri düşmesine rağmen yine de fitlemedi ya.
O kadar geri
Helal.
Ama bak Thresh bizi yalnız bırakmadı.
düşmesine rağmen bir kere öldü.
Hep böyle ormanda yanımızda geldi.
Aynen. Aynen. Artı takım teamfight'larda daha iyi.
Stratejik düşünen bir adam bu. İyi bir lider. Bu da ürün page'imizdi. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Kaptanınız bugünlük out. Hepinizi öpüyor ve seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bakalım. Hadi bakalım.